Merhaba değerli Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu severler. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem video, harika bir Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu görüntüleriyle yine sizlerleyim. İki aşık çiftten gelen aşk dolu fotoğraf, özel paylaşım herkes tarafından beğeniyle izlenmeye devam ediyor. Bu muhteşem fotoları bizler de sizlerle paylaşacağız. En yeni paylaşımlardan haberdar olmak için kanalımı izlemeye devam edin. Şimdilikse bizden bu kadar. Hoşça kalın.